Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek Türkiye'den gerekse de beni dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Almanya'dan bugün size bir son dakika haberini vereceğim. Almanya yurt dışından 2 milyon işçiye ihtiyacı olduğunu, beyaz yakalıya ihtiyacı olduğunu açıkladı. Peki kimler? Hangi meslekten olanlara Almanya öncelik verilecek? Almanya'ya nasıl gelinir? Hangi şartlarda gelinir? Gelmek için hangi hataları yapmamanız lazım? Bu anlatacağım konular çok çok önemli değerli izleyicilerimiz. En çok aranan meslekler: mühendis, aşçı, su tesisatçısı, şoför, doktor, hemşire, garson, kargo dağıtıcısı, IT uzmanı, kaynakçı, marangoz, sıvacı, duvar ustası, fayansçı, çatıcı, elektrikçi, elektronikçi, acil tıp teknisyeni, paramedik, terzi, optisyen, betoncu, soğuk demir ustaları. Evet değerli izleyicilerimiz, Almanya çok acil bir şekilde daha pek çok meslek var. Bunları ben Instagram hesabımızda Fatih Polat TR'de zaman zaman paylaşıyorum. Beni takip edenler bilir. Siz de Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bu meslekleri yapanların öncelikle bu mesleği yaptığına dair ellerinde belgeleri olacak. Yani sertifikalar, yani diplomalar, lisanslar olacak. Bunun haricinde siz dünyanın en iyi ustası, en iyi mühendisi ya da dünyanın en kalifiyeli elemanı olabilirsiniz. Bunun hiçbir önemi yok. Almanya önce kağıda bakıyor. Kağıda baktıktan sonra arkadaşlar şunu soruyor size. Dil var mı? Bakın bunu soruyor. Diliniz var mı? İşte ben dil bilmiyorum, öğrenirim, onu yaparım, bunu yaparım. Değil arkadaşlar. Bunun seviyeleri var. B1, B2 vesaire her mesleğe göre değişiyor. Siz eğer yeterli derecede bir Almanca'ya sahip değilseniz emin olabilirsiniz. Siz Almanya'da iş bulamazsınız ve çalışamazsınız. Şimdi birileri şunu söylüyor. Ben bu yayınları yaptığım zaman işte ben çok iyi elemanım falan. Tamam, kabul ediyorum. Çok iyisin. Belgelendir. Senin gibi dünyada hemen hemen bütün ülkelerden insanlar buraya zaten gelmek istiyorlar. Hindistan'dan tutun Güney Amerika ülkelerine kadar pek çok yerde. Sizin öncelikle işinizi ve dilinizi belgelendirmeniz lazım. İşte ben dil bilmeden gelirim. Hayır kardeşim, gelirsen burada sürünürsün. Türkçe meali bu. Hani kitabın ortasından konuşuyorum. Perişan olursun. Normal şartlarda belki 3-4 bin euro maaş alacaksın ama gelirsen 2 bin euro maaş alırsın. Karnını zor doyurursun. Kiralar çıldırmış vaziyette. Yani şartlarını uygun bir şekilde ayarladıktan sonra gelebilirsin. Şimdi bir konuda uyaracağım.
Sosyal medyada görüyorum. Birileri diyorlar ki çıkın çıkın gelin diyorlar. Şöyle kolay böyle kolay. Paranızı hiç kimseye vermeyin kardeşim. Ne çıkın çıkın gelin diyenlere ne de başka birine. Benim size naçizane en kolay iş bulma yöntemim şu. Beyaz yakalılar daha kolay ama işçi olan kardeşlerimiz için en kolay yöntemi açıklıyorum. Bir tanıdığınız vasıtasıyla bir iş yerinden kontrat alacaksınız, sözleşme yapacaksınız. Ha şunu da söyleyeyim. Kimseye güvenerek de gelmeyin. İşte amcamın oğlu, dayımın oğlu, teyzemin oğlu, yok alt komşum, üst komşum Almanya'da falan, bunları geçin. Dil bilirsen, mesleğini de ciddi anlamda sertifikalandırabilirsen, belgelendirebilirsen kimseye ihtiyacı yok. Zaten kimsenin kimseye yardım edecek bir hali yok kardeşim. Herkes kendi gemisini kurtarmaya çalışıyor. Herkes kendi derdinde. Hal böyle olunca ben hep şunu söylüyorum. Diyorum ki siz ne yaparsanız yapın, belgelendirin. Dil öğrenmeden olur mu? Hayır, olmaz arkadaşlar. Yine bir konuda daha uyaracağım sizi. Şimdi sosyal medyada bazen önüme çıkıyor, görüyorum. Bu insan kaçakçıları var. Milleti dağdan, taştan vesaireden buralara getirip iltica ettiriyorlar. Bakın iltica ile ilgili şunu söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Almanya başta olmak üzere Avrupa ülkelerinden herhangi bir tanesi de eğer iltica ederse %99.9 sınır dışı edilecek. Reddediliyor çünkü. Aylarca mülteci kamplarında, göçmen kamplarında kalıyorlar. İnsanlık dışı şartlar var. Aman diyorum, aman diyorum, aman. Sakın ola ki birilerine elinizdeki, avucunuzdaki son parayı verip dağdan taştan gelmeye çalışmayın. Yani legalleşemezsiniz. İmkansız bir şey. Bakın. Şimdi ben bunları anlattığımda birileri diyor ki ya siz bizim işte Almanya'da yaşamamızı istemiyorsunuz falan. Arkadaş ben daha fazla vatandaşımızın burada yaşamasını istiyorum ama şartlarının iyi olmasını istiyorum. Mülteci kamplarında kalmasını istemiyorum. Belirsiz bir yola çıkmasını istemiyorum. Öyle vatandaşlarımız var ki bakın bana ulaşıyorlar. Abi diyor ben diyor şu an mülteci kampındayım. İşte bilmem insan kaçakçıları benden 9-10 bin euro para aldılar. Getirdiler beni iltica ettirdiler. Sonunda ne olacak bilmiyorum. Belirsiz bir şekilde Türkiye'ye gidecek. Şu anda ne cebimde param var ne de şu anda gitsem mi gitmesem mi? Çünkü orada gemileri yaktım geldim diyor. Bankadan kredi çekenler var, arabasını satan var, evini satan var, tarlasını satan var, arsasını satan yollara çıkıp gelenler var. Kardeşim bak net bir şey söylüyorum. İnanın bana artık Avrupa eskisi kadar da iyi değil ekonomik olarak. Almanya eski Almanya değil. Ben bunları anlattığımda yine birileri tepki gösterecek ama ben gerçeği anlatıyorum arkadaşlar. İşiniz, gücünüz eğer Türkiye'de varsa macera aramak için yollara çıkmayın kardeşim. Paranızı kaybetmeyin diye anlatıyorum. Benlik bir durum yok. Çıkın çıkın gelin diyorlar ya.
İş ilanlarını görmek için işte şu kadar para ödeyeceğim, bilmem ne yapacağım. Zaten herkese açık olan ilanlar bunlar arkadaşlar. İlanla, Almanca bilmeden ilanla, başvuruyla kimse iş bulamaz kardeşim Türkiye'den. Bak net. Net olarak söylüyorum size. Evet, uzun lafın kısası şu arkadaşlar. Türkiye'den Almanya ya da diğer Avrupa ülkelerine eğer gelecekseniz aman diyorum aman, şartlarınızı sağlayın. Ondan sonra yola çıkın. Bakın sizi Bursa'daki bir şirketle ilgili de uyaracağım. Avrupa'ya oraya buraya getiriyorum diye arkadaşlar. Dikkatli olun diyorum. Bu kadar söylüyorum. Başka da bir şey söylemiyorum. Anlayın siz. O nedenle yani birilerine güvenip paranızı, pulunuzu sakın ama sakın vermeyin arkadaşlar. Benden naçizane size tavsiye. İşini dürüst yapan bu aracı şirketler yok mu? Var tabii ki. Onlar ayrı. Ama eskisi kadar bu işler kolay değil. İnanın bana, eğer Türkiye'de siz ekonomik olarak bir noktada iyiyseniz hiç yurt dışında yaşamayı bana göre düşünmeyin. İnanın bana, şu an Avrupa'da yaşayan akrabalarınıza, eşinize, dostunuza sorun. Onlar da anlatacaktır şartların eskisi kadar iyi olmadığını. Benim bunlar düşüncelerim. Bakalım bu konuyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Sizden ricam şu, lütfen videonun altında bulunan yorum bölümüne yazarak görüşlerinizi bizimle paylaşınız. Bu dakikaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerek Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese önce sağlık diliyorum. Herkesin hayallerine kavuşmasını diliyorum. Hoşça kalın.